Hepinize bu videodan selamlar arkadaşlar. Şimdi ben bir önceki videomda çanta hazırlama videosu çekmiştim. Şimdi o videomda dedim slime oynama videosu dedim. Çekerim diye. Ben bildiğiniz üzere çanta hazırlama videomda çantanın içine slime koymuştum ve slime'a yetmediği slime işte kutuya yetmediği kadarını aldım. Şimdi slime oynama videosu çekeceğim. Ve gördüğünüz gibi bayağı çok bebe yağlı bir slime'ım var ama yani kopuyor. Uzaması gerekiyor. Şimdi ben buna katacağım malzemeleri bulacağım. Arkadaşlar şimdi ben buldum neler katacağımı. Şundan katacağım. Makyaj temizleme suyu. Parfüm. Bir de inşallah slime'ı bozmam. Peeling. Peeling katacağım. O zaman başlayalım. İlk önce ilk katacağım şey bu olacak ama elim yağlı olduğu için açamadım. 3 fıs. Evet. Şimdi bunu iyice bir güzel evet. Makyaj temizleme suyundan da biraz şöyle kattım. Bakalım nasıl bir kıvama sahip olacak. Bence gayet akışkın bir kıvam olacak gibi gözüküyor. Bence düzelmez bunu da. Peeling katınca anca bir düzelme yapar. O da anca yani. Bak biraz daha kopmalar inceleşmiş. Şimdi peeling de katınca bakalım ne olacak, çok merak ediyorum şu an. Çok gitti. Peeling de pembe, slime de pembe. İnşallah slime köpürmez diyecekken köpürdü. Tamam, slime bozuldu. Arkadaşlar peeling katmayın. Kesinlikle slime düzeltmek için peeling katmayın. Hayır, katın. Arkadaşlar katın, kopmalara öncelik. Bakar mısınız? İnceldi kopmalar.
Olamaz. Slime'ım düzeldi. Arkadaşlar ben hemen çantama koyduğum slime'ı alıyorum. Arkadaşlar çantama koyduğum slime'ımı aldım. Şimdi bunu düzelteceğim. Biraz bundan iyice bir yıkayacağım. Aslında bu da akışkan ama o kadar akışkan değil. Bu çok kopuyor. Gerçekten çok kopuyor. Şimdi bunu biraz ciğerleşmeden şey yapacağız. Önleyeceğiz. Tamam. Peelingimizi alıyoruz ve peelingten katıyoruz. İnşallah fazla kaçırmam. Demişken bayağı fazla gitti. Yok tamam, slime bozuldu. Slime bozuldu yani. Tamam. Yok, slime gitti. Bak hep böyle diyorum ama sonradan slime güzelleşiyor yani. Bir saniye arkadaşlar, ben bu slime'ı düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, slime'ımı gerçekten düzeltip geldim. Bayağı güzel bir slime oldu bu arada. Dur arkadaşlar, şimdi size sesini dinleteceğim. Bir saniye. Bakın. Şimdi iyice açıyorum bunu. Bu arada kıvamı akışkanlığı falan çok güzel. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, slime'ımı gerçekten düzelttim. Bir de şu slime'ıma hemen bakayım. Şu küçük olana. Küçük olan gayet güzel. Bayağı yumuşamış bu arada. Neyse tamam, şunu kapatıp koydum. Şimdi bunu alıyorum. Buna biraz daha peeling atıyorum. Bu sefer bozmayacağım. Düzelteceğim. Zaten bozulmadı. Bozulmadı. Hiçbir şey olmadı. Ama biraz yapışkanlığı sanki geldi. Bir de böyle akışkanlığı falan.
Oha. Size var var, bize yok yok. Çektim yine TikTok çaldı. Arkadaşlar bu arada ben uzun zamandır slime oynamıyordum. Yani iyi ki bugün oynamışım çünkü çok güzel bir his. Arkadaşlar bu arada ben TikTok'ta gördüm. Böyle bir adam böyle slime böyle yapıyor. Çok büyük gösteriyor. Ama bende yaramıyor. Yani slime aynı boyutunda duruyor yani. Arkadaşlar bu arada siz kamerada böyle çok açık bir renk görüyorsunuz ama yani şunun renginde gibi böyle çingene pembesi gibi bir renk. Arkadaşlar ben slime'a biraz daha katacak malzeme bulacağım. Evet arkadaşlar ben katacak bir şey bulamadım. <coughs> Katacak bir şey bulamadım. Ay boğazım. O yüzden devam ediyorum oynamaya. Şimdi arkadaşlar şu yanımdaki malzemeleri kaldıracağım bir. Çünkü çok büyük bir paraşüt yapacağım. Şunu şuraya, şunları şuraya, şuraya, şunu şuraya. Evet, başlıyoruz paraşütümüze. Aa, çok güzel oldu. Bir de patlamıyor. Annem geldi arkadaşlar. Şey sordu. Çantanı hazırladın mı diye. Ben dedim çoktan hazırladım yani. Şimdi paraşütümüze devam ediyoruz.
Patlamıyor yalnız var ya. Patlayacak. Patlayacak. Kesin patlayacak. Oha! Patlamadı. Ben patlatınca patlar. Ben patlama deyince patlamaz. Şimdi patla diyeceğim, patlatacağım. <coughs> Ben de böyle öksürük bir hastası oldum. Patla. Patladı. <laughs> Patla deyince patlıyor, patlama deyince patlamıyor. Bakın şimdi patlamayacak, bir saniye. Yapayım ben bir paraşütü de. Patlamayacak. Patlama. Patlamıyor. Patla. Dediğim gibi arkadaşlar ben uzun zamandır da slime oynamıyorum. Akıyor, akıyor, akıyor. Ya neden ben paraşüt yapamıyorum? Telefona gelecek diye korkuyorum. <coughs> Evet arkadaşlar bence bu kadar oynama yeter bu kadar. Şimdi bunu koyuyorum. Ve çantamı alıyorum. Çantamın içine koyuyorum. Diğer şeyimi, slime'ımı da alayım. Şöyle. Şimdi biraz bununla oynayayım. Oh, bu çok yumuşamış. <coughs> Bu bayağı yumuşamış.
Arkadaşlar kapak içinde şu an. Kapak içinde. Bakın şimdi kapak içinden çıktı. Gördünüz mü? Telefonum slime'ın içine düştü. Evet arkadaşlar, çantama koydum. Artık bununla da slime oynamak yeter. Yani son bir paraşüt yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Son bir paraşüt. Tabi olursa. Bir de son bir çıklatma yapacağım, bir saniye. Şimdi bunu bozdum. Şimdi çok güzel bir çıklatma yapacağım. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu da buraya koydum. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Slime'ımı gerçekten çok güzel bir mucizeyle dönüştürdüm. Videom bitti. Görüşürüz.